Sivriceliler Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri göreve yeni başlayan Sivrice Kaymakamı Cengiz Erdem'i ziyaret etti. Kaymakam Erdem'e başkanı olduğu dernek ve Sivrice hakkında bilgiler veren Ali Koç, birlikte güzel çalışmalar yapmayı temenni etti. Kaymakam Cengiz Erdem de tüm paydaşların katkılarıyla Sivrice'nin sıkıntılarını gidermek için çalışacaklarını söyledi.
Sivriceliler Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri göreve yeni başlayan Sivrice Kaymakamı Cengiz Erdem'e hayırlı olsun ziyaretinde bulundu.
Hoş geldiniz.
Adına zateninize hoş geldiniz diyoruz.
Sizler de hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Şahsınız ve ilçemize hizmetler noktasında inşallah hayırlara vesile olur.
Sivriceliler Derneği ve Sivrice'nin sorunları ile ilgili Kaymakam Erdem'e bilgiler veren Dernek Başkanı Ali Koç, birlikte güzel çalışmalar yapmayı temenni etti.
Ki biz Hazar Gölü'nün korunmasından efendim ağaçlandırılmasına kadar, Doğu Anadolu fay hattı üzerinde, tam da üzerinde bulunan ilçemizin deprem tehlikesiyle karşı karşıya bulunmasına kadar, kentsel dönüşümden tutun Hazar Baba Kayak Merkezimizin perişan haline kadar, efendim gölün kirlilikten kurtarılmasından, köy yollarımızın, köy grup yollarımız hakikaten bakımsız ulaşım problemimiz var.
Evet. Evet. Evet.
50 köyümüz mevcut. Amacımız işte taş üstüne taş koymak tabirini söyleyebiliriz.
Evet.
Bir şeyler yapabilirsek kendimizi mutlu ve bahtiyar hissedeceğiz. Sizden önceki iki kaymakamla daha 2010'da kurulduk.
Hı hı.
Suat Bey ve Sultan Hanım. O dönemde de biz dernek olarak amaç Sivrice'ye hizmet olduktan sonra bütün gücümüzle onlara da ifade etmiştik. Size de aynı şeyi bulunuyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sonuna kadar, gücümüzün sonuna kadar yanınızda olacağımızın bilinmesini istiyoruz.
Dernek yönetimine teşekkür eden Kaymakam Cengiz Erdem de tüm paydaşların katkılarıyla Sivrice'nin sıkıntılarını gidermek için çalışacaklarını ifade etti.
Sivrice'de yaklaşık işte 3 gün oldu. Göreve başladık. Yeni yeni işte ilçeyi tanımaya çalışıyorum. Bugün işte Hazar Gölü'nün etrafında bir kısa bir tur atma imkanım oldu. Gerçekten başkanımızın dediği gibi de ciddi manada bazı sıkıntılar var. İnşallah onun da vilayetimiz, Sayın Valimizin önderliğinde aşmaya çalışacağız. Derneğimizin de katkısıyla Hazar'a komşu diğer ilçelerin kaymakamı, belediye başkanı arkadaşlarla beraber inşallah bu sorunun çözümü için elimizden geleceği yapmaya çalışacağız.
Tabii ben daha önce de başkanımızın dediği gibi bu bölgeyi daha önce de tanıyordum. Diyarbakır Çüngüş'te çalışmıştık. Karakaya Baraj Gölü'nden dolayı da Sivrice'ye komşuyduk.
Evet.
O arada sırada Elazığ'a gittiğimizde Sivrice'yi görüyorduk.
Evet.
Allah kısmet etti. Bu bölgeye de hizmet etmeye vesile oldu. İnşallah hep beraber belediyemizle, derneğimizle, sivil toplum kuruluşumuzla Sivrice'ye, ilçemizde elimizden ne gelirse devletimizin imkanlarını sonuna kadar da seferber edecek şekilde çalışarak Sivrice'de yapılması gereken ne gerekiyorsa yapmaya gücümüzün yettiğince çalışacağız inşallah.
İnşallah.